Bence çok yakışıklı oldum.
Abi çok komik oldu çok.
Kıskanıyorsunuz abi.
<laughs> Dört tane dudağı var amına koyayım. Bu nasıl bir yaratık?
Biraz daha daralt böyle, daralt, daralt. Heh, azıcık zayıf bir şey olsun. Sakalları ver ama. Sakalları ver.
Sakalları veremem işte. Sorry.
Sakalları ver.
Dışarıdan sakal koyarız ya.
Ya başka bir fotoğraftan sakallı şey yap böyle. Dur bir dakika, dur bir dakika şimdi.
Yok hacı, Thor'dan vazgeç sen ya. Aa.
Jon Snow.
<laughs> Ninja kaplumbağa gibi oldu.
Hemen
<laughs> Ninja kaplumbağalara benzedi harbiden.
sattın grim.
Abi yok, suratlar çok farklı be.
Şuraya al biraz.
Oo, ananı sikeyim.
Şu kulağı al. Kulağı al.
Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim, ben böyle bir şey görmedim. Jahrein Peczi o kadar bıyık istiyorsa shopsuz fotosunu atsın demiş.
Oo! Ananı sikeyim. Bu ne? Bu ne?
Aa, bilgisayarım yanıyor. Bilgisayarım yanıyor. İtfaiye ara.
Of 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 of.
İtfaiye ara. İtfaiye ara.
Aman ya Rabbim.
Okey.
Bak bu comeback mi bu?
Abi ona bir comeback yok yalnız.
İnanılmaz.
Şurayı al biraz.
Oğlum comeback'im bu diyecek şimdi senin anan sikerim orospu çocuğu.
Beni annesiyle falan karıştırdı galiba.
İşte bu.
I ain't got no motherfucking. That's why I fucked your bitch, you fat motherfucker.
Ha ha şöyle.
Beklentimiz buydu.
Bak dur. O şey var ya, çok güzel hareketlerde salatalık yiyen kadın var ya.
Al, al oraları. Al, al, al.
<laughs>
Annesi falan öyle bir şey bence.
Ve